Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Öncelikle sınav sonuçlarınızı tebrik ediyorum. Lütfen kendince iyi yaptığını düşünenler ya da kendince kötü yaptığını düşünenler canlarını çok fazla sıkmasınlar. Çünkü ülkemizin şartlarını biliyorsunuz. Şu an iyi yaptım diye sevinenleri neler bekliyor bilmiyoruz ya da kötü yaptım diye düşünenleri neler bekliyor bilmiyoruz. Bu videoda neyi konuşacağız? Atama süreçlerinin nasıl ilerleyeceğini konuşacağız. Şimdi öğretmenlerim 2024 KPSS puanlarınızı aldınız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yürütmüş olduğu bir takvim yok. Uymuş olduğu bir takvim yok. Belli bir plan, program yok. Bundan kaynaklı olarak puanını alan bütün arkadaşlarımın derin bir oh çekmesini istiyorum. Bir rahatlamasını istiyorum. Süreçte sizleri neler bekliyor? Öncelikle bir akademi muhabbetimiz var. Atama takvimi belirsizliği muhabbetimiz var. Bu süreçler var. Öğretmenlerim öncelikle akademi konusu netleşene kadar açıklamalar yapılacaktır. Genelgeler, kanunlar yayınlanacaktır. Akademi muhabbeti netleşene kadar puanınızla birlikte hayatınıza devam etmenizi bekliyorum. Peki bunu nasıl yapacağız? Öğretmenlerim size bu süreçte Twitter etkinlikleri, ulus miting etkinlikleri, eylem etkinlikleri bekliyor. Birçok insan çıkacak, şu kadar atama yapılacak denecek. Öğretmenlerim birçok sayı duyacaksınız atama gelene kadar. Duyduğunuz bu sayılara inanmamanızı istiyorum. Duyduğunuz bu sayıların hepsi yalan. Hiç kimse Milli Eğitim Bakanı'nın sağ kolu değil. Hiç kimse Cumhurbaşkanı'nın kardeşi değil. Böyle böyle sıfatları kullanarak karşınıza çıkacaklar. İşte bu yıl şu kadar atama yapılacak, şu kadar atama yapılacak, şu branştan şu kadar kişi alınacak diye yorum yapacaklar. Lütfen bunlara aldırış edip de kendi canınızı sıkmayın. Sıralaması iyi olanlar, geçen seneki kontenjana göre sıralamanın içinde olanlar diyeyim ben size. Öğretmenlerim sizi umutsuzluğa ya da coşkuya kaptırmak istemiyorum. Sakince bekleyin. Ben bu sene atandım gidiyorum gibi bir rehavete düşmeyin. Çünkü daha büyük bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz aksi gerçekleşirse. Sıralamanın dışında olan öğretmenlerin birazcık daha dinlenip, geçen seneki kontenjanların dışında olan öğretmenlerin birazcık daha dinlenip yavaş yavaş KPSS sürecine tekrar başlamanızı istiyorum. Diyebilirsiniz ama hocam ya atanırsak ya daha fazla kontenjan verilirse. Umuyorum çok fazla kontenjan verilir. Bütün branşlara çok fazla kontenjan verilir. Herkes atanır. Fakat öğretmenlerim sen yine de ders çalışmaya başla. Ola ki ataman yapılmazsa derslerini çalışmış olursun. Geçtiğimiz sene çok geç atama yapıldı 2023 KPSS ile. Bundan dolayı birçok öğretmenimiz mağdur oldu. Ben atanacağım diye düşünüyordu. Fakat atama sayısı az olunca öğretmenimiz derste çalışamamış oldu. 2024 KPSS'de de zorlanmış oldu. Bunun başınıza gelmemesi için rica ediyorum.
Kontenjanın dışında olanlar yavaş yavaş ders çalışmaya başlasın. Şu kontenjanın dışında kalanlar ders çalışsın diyemiyorum. Bunu siz kendi içinize, kendi vicdanınıza bırakın. Atıyorum okul öncesi branşından sıralamanız 670'tir. 670. öğretmenimiz kendi içinde diyebilir. Bu sene sanki az verecekler ya da bu sene az verirlerse ne olur ne olmaz ben önlemimi alayım diyerekten çalışmaya başlayabilir. Bunun kararı size kalmış öğretmenlerim. Ne çalışması yapılıyor ya? Bunun kararı size kalmış öğretmenlerim. Ama diyeceğim şu ki atanacağım ben, kesin atandım, sıralamam puanım çok iyi diyerekten oturun KPSS'ye yine çalışmaya başlayın öğretmenlerim. Bunun yanı sıra mülakat mevzusu var, kesinleşmedi. Akademi mevzusu var, kesinleşmedi. Alandaki bilgilerinizi, sınav bitti ama bilgilerinizi güncel tutmak adına okumalar yapınız, kitaplar okuyunuz. Süreci pasif bir şekilde değil de aktif bir şekilde geçiriniz. Mutlu olunuz, hayatınıza devam ediniz ama her şeyin de başınıza gelebileceğini düşünerek devam ediniz. Ben bunu istiyorum. Duyumculara, mor odacılara inanmayın. Eylem yapılır, miting yapılır. Gitmek imkanınız varsa gidin, destek olun meslektaşlarınıza, kendinize. Hiçbir şeyde pasif kalmayın. Twitter'dan sesini çıkartmaya çalışacaklar. Herkes sesini çıkartacak atama gelene kadar. Sizler de destek olun onlara. Hashtaglere katılın. Aktif tweetler atın. Bu şekilde süreci ilerleteceksiniz. Ama dediğim gibi ne çok fazla rehavete kapılın ne de karamsarlığa, yeise kapılın. Optimal bir düzeyde kalınız. Bu sizin için daha iyi olacaktır. Hayal kırıklığı yaşamamanız için. Bunun dışında sizleri neler bekliyor? Öğretmenlerim, bu sene 2023 puanıyla atamalar daha gerçekleştirilmedi. Mülakat sonuçları henüz belli olmadı Danıştay kararından ötürü. Yani bu demek oluyor ki sizin atamanız birazcık daha geç olacak. İnşallah 2023'te olduğu gibi önümüzdeki sene Eylül'e kadar bir yıl, bir yıl 2 ay kadar bekletmezler. Daha hızlı bir şekilde olur. Ama ola ki böyle bekletirlerse de neler yapmanızı gerektiğini sizlere söylemiş bulunuyorum. Lütfen ama lütfen dikkat edin. Puanlarınız hayırlı uğurlu olsun. Kendinize çok iyi bakın. Keyfini çıkartın. Tatili hak ettiniz. Güzel bir tatil yapın. Ve bu puanla gider miyim, şu puanla gider miyim diye ikili tartışmalara ve kamuoyu tartışmalarına girmeyiniz. İnanın ne olacağı belli olmuyor. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ben Birkan Işık. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.